Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Tut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir okul dönüşü vlog daha yapıyoruz. İlk vlogumuzu çektik. Bu seferki vlogumuzun konusu yeni araba aldık. Onu tanıtacağım. Tanıtabilirsem tabii, zaman kalırsa. Şu anda yine o dediğim uzun yoldayız. Yol bittikten sonra evde tekrar kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, az önce yolu tam çekemedim. Şimdi çekiyoruz. Bu uzun yokuşu bitirdikten sonra evimize öyle varacağız. Daha yani ucu gö- gözükmeyen yerde evimiz. Ondan dolayı böyle yürüyeceğiz. Yürürken biraz da sizinle sohbet etmek istiyorum. Kendimi tanıtayım. Ben Kocaeli'de yaşayan altıncı sınıf öğrencisiyim. YouTuber'da genç bir girişimci olarak videolar çekmeye başladım. Önceden iki video atıp bırakmıştım ama bu sefer gerçekten çok kararlıyım. İlk hedefim bin abone olmak. Ondan sonra inşallah sizlerle birlikte daha fazla büyümeyi bekliyoruz. Abone, abone olun. Desteğinizi lütfen sakınmayın benden. İleride büyüdüğümüzde hepinizi çok teşekkür edip çekilişler yapacağız. O zaman yoldan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, o yolu tekrardan bitirdik, geldik. Ee, şimdi eve geldik. Tekrardan tatlı yiyeceğiz. Bu sefer kazandibi ve ablam yapmadı. Bu sefer yemek bulamadığımdan değil, gerçekten aç değil. Yemek istemiyorum daha doğrusu, tatlı yiyeceğim. Arkadaşlar tatlı yedikten sonra sınava çalışacağım. Ödev yapacağım. Ödevden sonra da büyük ihtimal önce bir akşam menüsü gösterebilirim. Ondan sonra da eğer abim erken gelirse yeni arabamızı göstereceğim. Ee, erken gelmezse başka bir vlog kalır araba gösterme. O zaman tatlımı yedikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ödevimi çalıştım, dersimi yaptım. Dışarı çıktım ondan sonra birazcık top oynadım. Şimdi tekrardan eve geldim. Elimi yüzümü yıkadım, suyumu içtim. Biraz da kendime vakit ayırmayı düşünüyorum. Yani vakit ayır- ayırdım zaten de biraz da evde bir şeyler yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada bir dahaki videoda oyun videosu gelsin mi veya herhangi bir zaman oyun videosu gelsin mi, bunları yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şu an arabamızı tanıtıyoruz. Fiat Egea iki bin yirmi üç model. İçi böyle manuel vites. Vites. Vites, <laughs> manuel vitesimiz. E, el frenimiz. Şöyle küçük güzel hoş bir ekranı var. Direksiyon açısı, direksiyon storiesi. E, böyle şimdi bir de size dıştan bakalım. Dıştan bakalım arkadaşlar. Şöyle güzel mavimsi bir rengi var. Rengi mavi ama şu an karanlıkta olduğum için pek belli olmuyor. Kameraman biraz daha yaklaş. Tam olarak böyle. <laughs> Abla fiyatları yazısını çeksene. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılı.
Yaşasın ırkımız. Evet arkadaşlar, şu an arabamızın içindeyiz. Burası ön konsolu. İlk baş direksiyon alalım kameraman. Şöyle bir direksiyon storiesi var. Sonra şurada konsolunda böyle minik, tatlı, hoş bir ekranımız var. Burada e, gördüğünüz gibi havalandırmalar. Sonra burada işte direksiyon şeyi, bagaj açma, kilitleme, dörtlü gibi şeylerimiz var. Burada da soğutma, cama soğutma var. Burada vitesimiz, manuel vites. E, el frenimiz, burada da malzeme koyma yerimiz. Burayı biliyorsunuz ve kol koyma yerimiz. Arka tarafı böyle. Genişliği bence gayet güzel. Bagajını çekemeyeceğiz. Dıştan çekim yaptık ama bagajını çekemeyeceğiz. Arabamız böyle arkadaşlar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bir dahaki videoda oyun videosu gelsin ve bunu yorumlara yazın. Ne diyeceğim?
Abone olmayı unutma.
Baştan hadi.
Hayır, söyle.
Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu bir videomuzu çekme öyle dur. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.